Ay. Yeni evim çok güzel. Ah, bu da kim? Kimsin sen?
Asıl sen kimsin?
Buranın, buraya ben yeni taşındım.
Bu çöp zengini. Çöp zengini.
Sen bana
Git buradan. Zaten buraya birisi daha geliyor. Git.
ona gücümü göstereceğim. Sen kim oluyorsun da beni kovuyorsun? Hı? Bak gördün mü?
Sen çöp.
Elmas kılıcım var. Evine bak be. İğrenç herif. Yeni taşındım ben buraya. Şefkat de dahi göstermedin. Sen çok kötü birisin.
Sen asıl kötü birisin.
Buraya yeni arkadaşım gelecek. Hem sana ne bundan? Sen önceden bura, buradaydın değil mi?
Evet.
Evini burada görüyordum, çöp evini. Hem çöp sanıyordum. Fakir. Pis fakir. Pis fakir seni. Seni bu kı- kılıcımla öldürürüm. Kaç benden, keserim.
Sen kimsin de bana vuruyorsun? He? Kimsin?
Aa. Ah. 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 Şimdilik evime gideceğim. Şimdi evime gideceğim ve yatacağım. Sen de evine git yat. Bu mesele sabah konuşulacak.
Uyuma vakti.
Uyandım. Gelme evime pis fakir. Git buradan. Seninle bir meselemiz vardı.
Sen kimsin? Burası benim yerim.
Zenginim. Fakir.
Pis zengin çöp.
Seni öldüreyim de gör.
Öldüremezsin.
Nasıl ölmüyorum?
Aa!
Bayılttım. Hastanelik oldun değil mi? Yat yatağına artık.
Fakir iyileşir. Geri bana dalaşıyorsun ha. Sen kimsin? Sen benim chest'ime mi bakıyorsun?
Hayır.
Altınlarımı elleme. Şimdi buradan git. Evini de kırayım.
Hayır.
Pis.
Ya.
Ha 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 ha. <laughs> Yaşasın zenginlik. Ha ha. Ha ha ha. <laughs> Sen o so sopayla mı beni döveceğini sanıyorsun? Bir tane de yumruk atayım. Puh. Ya zenginlik böyle bir şey. Ben yerleşeyim buraya. Seni o zaman döveceğim. Kaçma benden. Fakir yerin altından çıkar. Fakir. Sen ne hadle benimle dalaşırsın? He?
Sen asla. Gel bakalım. Sen beni asla yenemez, yenemezsin.
Gel duello. Öleceksin fakir. Oh. Ah. Ah. Arkadaşlar videomuz e, birinci bölümlük sona erdi. Yorumlarda yazın. Kim yendi düelloyu? Yorumlarda bekliyorum. Güzel bir beğeni gelirse ikinci bölüm de gelecek.
Yeter.
Güzel bir izlenme gel gelsin yeter. Evet, fazla uzatmadan videoyu bitiriyorum. Bay bay.